Burada duruyor muyuz?
Evet. Yok. Biz gidiyoruz. Burada iki tane parkurumuz var. Önümüzdeki araç ilk parkurda yapacak. Biz de burada ikinci parkurda yapacağız. Sarı çizginin orada duracağız. Evet. Burası yirmi beş metre. Düz geri geri gelme alanımız. Dörtlerimizi yine yakıyoruz. Vitesimizi R'ye alıyoruz. Evet. Sağ aynamıza bakıyoruz. Orta aynamıza bakıyoruz. Sonra sol aynamıza bakarak geliyoruz. Evet, geri geri geliyoruz böyle. Düz bir şekilde zikzak çizmeyeceğiz. Direksiyonumuzu oynatmayacağız. Bu şekilde arkadaki sarı çizgiye kadar geliyoruz. Evet, yeterli. Durduk. Dörtlerimizi kapattık. Vitesimizi D'ye aldık. Sola sinyalimizi verdik ve aynamıza ve omuz bakışımızı yine yaparak çıkıyoruz. Evet, çıkabiliriz. Devam. Sinyalimizi kapatabiliriz. Yolumuzu bulduk. Burası mahalle arası olduğu için zaten böyle on beş yirmi ile gideceğiz. Dikkat edeceğiz. Hız asla yok mahalle arasında. Çoluk çocuk çıkabilir. Ondan sonra aniden araçlar çıkabilir. Hep tedbirli olacağız mahalle arasında. Sağ sinyalimizi verdik. Yukarıya yokuşa baktık, solumuza müsait. Şimdi önümüze bakarak yavaş bir şekilde freni böyle tatlı tatlı ezerek iniyoruz buradan. Hız asla yok. Sağdan gideceğiz. Kaldırıma yakın. Devam ediyoruz. Tekrar bir sağ sinyal. Sinyallerimiz, ayna kontrollerimiz çok önemli. Devam ediyoruz. Sola sinyal veriyoruz tekrar burada. Burayı biraz genişten alıyoruz. Giriş çıkış var çünkü çift şeritli. Şöyle aracın arkasına doğru gidiyoruz. Bekliyoruz.
Burada direğe geliyormuş gibi yapıp
Evet, evet, evet. Çünkü oradan giriş var. Çıkış var olduğu için şeridimizi iyi korumamız gerekiyor.
çift yönlü oldu.
Evet, çift yönlü olduğu için devam ediyoruz. Tekrar sağ sinyal veriyoruz.
Ve sarı yandığı için hemen durduk. Kırmızıya döndü zaten. Buradan çıkarken de sağa dönüş yapacağız ya. Orta şeride girecekmiş gibi.
Tamam.
Ortaya düşeceğiz yani.
Biraz geniş alacak o zaman.
Aynen. Çünkü sağ tarafta diğer araçlar, kursların başlangıç noktası var.
Hı.
Genelde orası, o şerit sınavda zaten çok kalabalık oluyor. O ayrı. Normalde de bekleme, işte adaylarla mola falan verdiklerinde kalabalık olduğu için biz ortayı tercih ediyoruz.
Ortaya.
Evet.
Kimseye mani olmamak.
Aynen. Devam edelim. Evet. Çok çevirmiyoruz. Tatlı tatlı böyle. Çok çevirmiyoruz. Hız yok. Dönüşlerde olabildiğince yavaş hareket edeceğiz.
Yavaş.
Aracımız savrulur çünkü. Tatlı tatlı şimdi gaz verebiliriz. Devam edelim. Gördüğün gibi bak sağ şeritte mesela kamyon var, minibüs var. Diğer dediğim gibi kursların araçları var.
Evet. Arka arkaya.
Burada da mesela yolun sonundan kesik kesik çizgilerden geçeceğiz sağa.
Şu anda düz devam ediyoruz.
Hı hı. Düz devam ediyoruz. Sağ sinyalini ver. Evet. Aynamıza baktık. Dediğim gibi aynalar, sinyaller çok önemli. İkisi ayrı ayrı mesela direkt başarısız sayılmamıza sebep. Devam ediyoruz. Evet. Devam. Tatlı bir gaz veriyoruz. Buraya geldik. İkinci kez dönüyoruz burayı. Sola sinyal verip sol şeride geçeceğiz aynamıza bakarak.
Tamam.
Evet. Devam ediyoruz. Soldan devam edeceğiz. Çünkü neden? Biz artık sola döneceğiz burada. Bitiş noktamıza doğru gidiyoruz.
Evet.
Önceden konumumuzu aldık. Devam ediyoruz. Hatta şurada logar kapağına doğru devam edelim. Evet. Evet. Otobüs bize yol vermedi. Bekliyoruz. Şimdi yavaşça dönerek gidiyoruz. Evet. Ayağını frene al. Toparla direksiyonunu. Devam. Tekrar bir sol sinyal veriyoruz. Yine logar kapağına dikkat ederek devam edelim. Evet, yavaşlıyoruz.
Genelde otobüsleri sollamıyoruz. Dikkat ediyoruz yani. Çünkü onlar hemen yolcuları indiriyorlar, bindiriyorlar, <laughs> hemen çıkış yapabiliyorlar.
<laughs> Evet.
Onun için hani çok eğer yolu kapatmadıysa, bir arızası yoksa zaten bir iki saniye, bir iki dakika bile sürmüyor yani.
Tehlikeli.
Onun için onları pek sollamıyoruz.
Tamam.
Dolmuşlar, otobüsler, taksiler.
<laughs> Acele etmiyoruz.
<laughs> Acele etmiyoruz.
Her şey yavaş yavaş.
Evet.
Sakin.
Bitiş noktamıza doğru geldik. Sağ sinyalimizi verdik. Evet, yavaş yavaş akıyor aracımız. Devam ediyoruz. Ve burada sınavımız sonlanıyor. Hemencik kontağımızı kapatıyoruz. Evet. Otomatik vites olduğu için hemen parka alıyoruz. El frenimizi çekiyoruz. Evet. Emniyet kemerimizi çıkarıyoruz. Evet. Sağ elle, sağ elle arkaya bakarak kapımızı açıyoruz. Evet. Evet. Tuğba Hanım bir el sallayın bana. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim.
Evet.